Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CSGO çekeceğiz. Yani ama bu sefer arkadaşlar ikili çekeceğiz. Yanımda Arda var. Ama bu tabii ki de online değil.
Evet, merhaba.
Ama şimdi o da videoyu başlayacak. Farklı farklı izleyin dedik. Hadi başlayalım. Yani. On. Bu da bomba burada.
Oha!
Ne oldu?
Arttıkça artıyor FPS.
Başladı mı?
Başlıyor.
Arkadaşlar Arda da başlatacak videosunu. Videoyu ayrı ayrı çekelim dedik böyle.
Evet, ayrı ayrı çekelim dedik ve çekiyoruz.
Böyle. Adam arıyoruz. Anti terörist kazanır. Ben anti terörist oldum beyler. Arda sen ne oldun?
Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CSGO'nun yepyeni bölümünde karşınızdayız.
Hayır, ilk bölümünde.
Yanımda bugün Batuhan var.
İlk bölümündeyiz lan biz daha.
Aa, yanımda Batuhan var.
Olsun değil.
Merhaba Batuhan.
Merhaba. İkimiz de aynı anda video çekiyoruz arkadaşlar.
İkimiz de aynı anda video çekiyoruz ama farklı videolar çekiyoruz. Yani ikimiz de aynı yerdeyiz ama ikimiz de aynı anda video çekelim dedik ve o aldım adam.
Onun. İnternetsiz vardı arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada internetsiz var arkadaşlar.
Dal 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 dal.
İnternetsizini oynayalım dedik.
Oğlum ördek ne? Ay tavuk ne yapıyor ya? La geber lan. Tavuk patladı. Sen de geber lan. Lan adam var. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Koruyun lan koruyun.
Bizim şurada adam var.
Oha iki tane çıktı. Birisini aldım. Ay yardım edin oğlum.
Tavuk. Tavuk var beyler, tavuk.
Öleceğim buradan. 23 canım kaldı lan.
Lavuklar. Bomba burada beyler.
Oğlum biraz yardım eder insan. Şunu ben öldürdüm. Bak. Salak. Zaten kapalı yüzü.
Arkadaşlar bu video uğruna buna da 5 like ekleyeceğim. Hatta buna 6 like ekliyorum arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Lan 6 like da bu teröristler nereye gitti lan? Daha demin buradalar.
10.
Arayın arayın arayın. Ben de böyle bakın.
Uy, ben bir kazandım bu roundu da. Arkadaşlar çok uzun tutamayacağız. Onun için üzgünüz. Yani ben birkaç round oynarım. Bir anda video biterse üzülmeyin.
Aynen aynen. İkimiz de aynı zamanda bitiririz.
Aynen aynı zamanda biter büyük ihtimalle.
Lan bomba kurdu. Dur lan dur dur dur. Ben adamı öldürürüm. Lan geber lan. Oo tek attım. Hadi hadi hadi. Bombayı al bombayı. Al lan bombayı. Hadi oğlum. Oo kazandık. Allah arabanı haşat ederim amci. Zaten patlamış kül olmuş.
Abi adam bana 36 canımı getirdi bir vuruşta ya. Oha!
Oğlum pompişte de alacağım lan size.
Search! Oha, no scope. No scope and has a go. Oğlum nasıl öldürüyorlar lan?
Lan adamın içine girdim. Of.
Hop.
Oğlum evin içinde ördek var. Patlarsın ördek. Oha ne oluyor lan?
Adamlar. Abi her yer kan oldu bende.
Oğlum bizim burada da her yer kanalı lan. Oo, adamı katliam etmişler.
Katliam var.
Vurun vurun vurun.
Neredeler lan? Neredesiniz? Tavuk bomba. Tavuk bombası. Bum bum bum. Bence şuraya bir tane bomba atmalıyız.
Arkadaşlar hemen geleceğim.
Şuraya yerde. Evet arkadaşlar. Ayo.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum vur vur. Aldım mı vuruyu?
P250 nedir ya?
Gördüm.
Silahına bak, tövbe tövbe.
Allah. Ben pompişle kalırım.
Arkadaşlar online arkadaşlar, benim internetim düzeldikten sonra ben online çekebileceğim. Ama Arda'nın daha orijinal CSGO'su olmadığı için o online çekemeyecek arkadaşlar. O sonra çekecek.
Evet. Ben de bir gün alırım elbette.
Benim var. Ya işte değil.
Ben şöyle adamların içinden gideyim de zarar olan adamı olsun.
Ama arkadaşlar ben gerçeği söyleyeyim.
<laughs>
Şey olmasın.
Lan vur şunu, vur vur vur.
Çakma yapmış falan demesinler. Yani çakma değil. İnternetten indirme de değil. USB bir şeyle indirdim arkadaşlar ben.
Oha. Adam arka gözlerde.
Ben öyle indirdim.
Arkadaşlar geçelim. Adama geçtim lan.
İbo da dur.
Oha.
İbo sen de ikimiz de şey yaptık biz arkadaşlar. İkimiz de orijinalini Steam'den indirmedik tabii ki de. Değil mi Arda? Sizi eğlendirmek için alalım dedik şöyle bir yani indirelim dedik.
Aynen. Oba. Oğlum burada 4 kişi katliam edildi. Ve üstlerine ördek patladı.
Ben online oynuyorum. Oy. Oy, sniper varmış. Bizimkiler öldü la. Ana.
Olamaz da Lila.
Ya lan. Bot City niye lan?
Ben adamların içine gireceğim. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Arkadaşlar Arda'da bir durum sıkıntı.
Ya video çekiyorum.
Arkadaşlar Arda basıldı da ondan dolayı.
Geldim arkadaşlar ama mermim bitti.
Arkadaşlar bunu Batu ile CS birinci bölüm, Arda ile CS birinci bölüm olarak kaydedecek arkadaşlar.
Oha.
Değil mi Arda?
Oo. Evet.
Arda ile CS, Batu ile CS olarak kaydedeceğiz arkadaşlar birinci bölüm falan diye. Yalnız ben öleceğim, çok mallık yaptım. Hayır hayır bot yapma. Hayır. Oha. Galior. Galior'una tövbe tövbe estağfurullah. Bombayı kurdular.
Ölmeyeceğiz lan, ne patlattın?
Bomba kuruldu.
Önümü göremiyorum.
Oh! Ha benim silahım.
Patlattın ya.
Dur ben kendi silahımı alayım. Bu silah daha iyi.
Sniper'la vurmak isteyen adamı Bomba nerede?
Oha 3 kişi.
Bomba nerede?
Hadi be lan.
Burada değil bomba.
Aa, bombayı kurdular.
Bomba burada değil.
Oo. Tek attı lan adam.
Abi bomba burada değil ya. Bomba B'deymiş. Ha tamam, bizimki halletti. Oo, terörist.
<laughs> Ben aldım buradaki ikileri.
Anti terörist.
Yavaş nereye gidiyorsun lan? Bomba patlayacak.
Ben bu sefer.
Arkadaşlar bir daha son elimiz olacak.
Evet, benim de son elim olacak. 5 elden ben 5 elde bitireceğim arkadaşlar. Arda kaç elde bitiriyor ben hiç düşünemedim. Hadi.
Arkadaşlar ve son elimiz. Son elle M4A1 ile savaşacağım. Çok pro olmak için M4A1 gerekir.
Şimdi şöyle bir vurayım uş uş.
Oh,
Ay adamı kaç kez vurdum.
arkadaşlar hemen geliyorum.
Bakalım kimler var burada. Şu an pompalı seçeneğimiz iyi olmadı aslında.
Geldim arkadaşlar. Vur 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 vur. Oba taklı.
Hop.
Katliam var lan. Oo. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklamayı unutmayın.
Arda bitti. Oo.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Ben çektim.
Tamamdır arkadaşlar. İbo bitirdi. Ben de bu elden sonra bitireceğim.
Taktik geleceksin oğlum. Vuramadın ha?
Tamam, bombayı bulmamız lazım. Son el kaybetmemeliyim. Son elde kaybedemem. Hayır ya, kendime de attım.
Ben burada ölmüşüm.
Kendime de attım ya mal gibi. Uy. Abi bomba patlayacak. Hayır. Hayır ya. Of. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Daha çok video bulmayı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlara katılmayı unutmayın.
Lan.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.